Çocuğun yalnızlıktan korktuğu gibi kendi karanlığımdan korkuyorum. Sonra karanlığın var olduğu yerde aydınlığın olacağını da hatırlıyorum. Sonuçta aydınlık karanlığı, karanlık aydınlığı tanımlıyor diye kendi aklımın yarattığı karanlığa müdahale ediyorum. İşte o zaman içim ferahlıyor ve karanlığımı sorgulayıp sebebini bulmak yerine şimdi nasıl aydınlatabileceğimle ilgileniyorum. İşte benim günlük yaşam formülüm aslında tam olarak da bu. Sebep ve sonuç ilişkili kendi aklımın karanlığında kaybolmak yerine aklıma müdahale ederek kendimi şimdi de nasıl etkilerle var ettiğimi algılamaya odaklanan aydınlığımı seçiyorum. Ve aydınlığımı seçmek her zaman beni ferahlatıyor. Aydınlanmayı seçmek, karanlığın içinde bir sebep bulacağım ve onunla ne yapacağım gibi bir telaşa girmekten beni şimdideki etkilerimi fark etmek özgürleştiriyor. Galiba benim yaşam e, sihrim bu formülle bağlantılı. Çünkü bugüne kadar elde ettiğim kazanımlarımın içinde en büyük keşiflerimden biri bağlantılı olarak gelişen üç yüz yılın insanı nasıl evrimleştiğine dayanıyor. üç yüz yıldan kastım aslında şu, on dokuzuncu yüzyılda sürekli olarak başkalarını nasıl etkilediğimizle ilgilenen ve e, o etkiler doğrultusunda hep diğerlerini tanımaya yönelik bir e, insan bilincinin, içsel anlayışının hüküm sürdüğü bir dönemden yirminci yüzyılda akıla müdahale eden, akılla müdahale eden bir insan topluluğunu e, gözlemliyorum. Ve yirmi birinci yüzyıla geldiğimizde de artık başkalarını etkilemeye odaklı, e, aklı karanlık tutan insan bilincinin yirmi birinci yirminci yüzyılda müdahaleyle insanın içsel rahatlığını sağlayan bir bilinci ve yirmi birinci yüzyılda da artık kendini tanımaya, kendi içinde bulunduğu etkileri keşfetmeye yönelik bir bilince doğru evrildiğimize tanık olanlardanım. Ve bu beni çok heyecanlandırıyor. Daimi olarak canlı tutuyor. İçinde girdiğim her kaostan özgürce çıkmama olanak sunuyor. Aklımın bana getirdiği o direktifleri kabul etmek yerine ona müdahale ederek ardındaki kendimi görmek, kendimi görmeye kararlı olmak beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü yeni bir keşif, yeni bir varoluş, yeni bir bilinç, yeni, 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 yeni olan her şey gibi bunlar da beni, bende, kendi içimde, içsel anlayışımda güçlü kılıyor, aydınlatıyor. Ruhumun nefes aldığını hissedebiliyorum. Ve işte ruhum nefes almaya başladığında aklım aydınlanmaya, aklım aydınlanmaya başladığında bedenim gevşeyip rahatlamaya ve yaşamın içindeki o keyfi, o neşeyi, o coşkuyu yaşamaya olanak sunuyor. Ah, heyecanlandığım zaman böyle uzun uzun cümleler kurmayı da seviyorum. Böylelikle kendimi duyma fırsatım doğuyor. Tıpkı bu podcastleri hazırlamaktaki öz arzum gibi. Nedir ki öz arzum? Tamamen kendimi paylaşırken kulaklarımın da kendime dair tanıklık etmesine olanak sunuyorum. Dolayısıyla ben bu yeni yolda çok heyecanlıyım. Bu yeni projem benim projem, beni bana getiren, beni duymamı ve beni yaşamama bir kere daha işitsel olarak var etmemi sağlayan bir oluşum. Bu paylaşıma katılan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Heyecanımı hissetmeniz ve sizin de kendi varlığınızı hissetmenize ilham olabilmek benim için çok kıymetli. Bu yüzden her şey aklımızla, aklımızın bizi yönlendirmesiyle veya bizim aklımızın yönlendirmelerine müdahalelerimizle şekilleniyor. Sonuç olarak birini etkilemek için değil, kendi etkilerini fark etmek için doğanlar olduğumuzu, yirmi birinci yüzyılın bunu gerektirdiğini hep beraber keşfetmek en büyük dileğim, en büyük arzum ve bu konuda elimden ne geliyorsa her zaman olduğu gibi burada ya da bu tarz projelerde var olmaya devam ediyor olacağımı bilmelisiniz. Kocaman, kocaman öpün kendinizi. Sarılın ve kucaklayın. Çünkü ben şu an kendimle bunu yapıyorum. Ve bunu yapabilenlerle çoğalmak, paylaşmak en büyük isteğim, arzum, hedefim, dileğim. Her ne diyorsanız o işte. Bütün hücrelerimi kıpır kıpır eden şey. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.